Merhaba, global tedarikte yaşanan gelişmeleri ele aldığımız videomuza hoş geldiniz. Nelerden bahsedeceğiz? Amerika'nın sektördeki ithalatı, Bangladeş'te yaşanan gelişmeler, Çin'in ihracatı, Vietnam'da yaşananlar, pamuk fiyatları ve Avrupa'nın ithalatı. Hazırsanız haydi başlayalım. Amerika'nın iki bin yirmi üç yılında hazır giyim alanında yaptığı ithalat rakamlarıyla başlayalım. Fiber to Fashion'ın yayınladığı habere göre Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi üç yılında toplam hazır giyim ihracatı yetmiş yedi nokta üç milyar dolar olurken bunun on sekiz nokta iki milyar dolara yakını yalnızca pantolon ve şort ürünlerinde gerçekleşti. Bu da iki bin yirmi üç yılında pantolon ve şort ürünlerinin yüzde yirmi üç nokta elli üç oranında Amerika hazır giyim ithalatında pay almasını sağladı. iki bin yirmi dördün bugününe kadar bu oran pantolon ve şortlarda yüzde yirmi beşe yakın biraz daha artmış gözüküyor. Bu da pantolon üreticilerimiz için küçük de olsa bir bilgi. Peki Amerikan ithalatında oran buyken Amerika dış ticaretteki stratejisini nasıl şekillendiriyor? Fiber to Fashion'ın diğer haberine göre Amerika düşük işçilik maliyetli olan Uzak Doğu ülkelerinden ithalatını azaltmaya başladı. Ve bunu daha yakın pazarlar olan Kuzey Amerika pazarına kaydırmaya başladı. Ve böylelikle Çin'den yapılan genel ithalatlarda yüzde yirmi bir düşüş ve Vietnam ve Malezya'dan yapılan ithalat oranlarında da düşüş gerçekleşti. Peki bundan en çok kim nemalandı? Meksika iki bin yirmi üç yılında Amerika'ya yaptığı ihracatı yüzde otuz iki oranında arttırdı. Hazır giyim alanındaki dünyanın en büyük ithalatçısı olan Amerika'nın bu hamlesinden en çok Meksika yararlanmış gibi gözüküyor. Peki Amerika dış ticarette bu stratejiyi güderken dünyanın en büyük ikinci hazır giyim imalatçısı ve ihracatçısı olan Bangladeş, Amerika'dan kotasız ve gümrüksüz ürün ihraç edebilmeyi talep etti. Bu taleplerinde de haklı olarak Amerikan pamuğu ithal ederek kullandıkları ve ürettikleri ürünlerin tekrar Amerika'ya gümrüksüz girmesini talep ediyor Bangladeş. Şu andaki durum ne? Şu andaki durum Bangladeş'te üretilen ürünler Amerika'ya yüzde on beş gümrük oranı ile girmekte. Bangladeş kendi üretimlerinin bir dahilde işleme rejimi gibi kullanılmasını talep etmiş. Neydi dahilde işleme rejimi? Yurt dışında alınan ürünlerin içeride işlenerek ve son haline getirerek tekrar yurt dışına ihraç edilmesi anlamına geliyordu. Tam tersi de hariçte işleme rejimi oluyor. Hariçte işleme rejiminde yurt içindeki ham maddelerin yurt dışına sevkiyat yapılıp yurt dışında üretilip tekrar gümrüksüz şekilde ülkeye sokulması. Ancak burada küçük bir detay var. Yapılan işlemin ürünün yarı bedelinden daha fazla olmaması gerekiyor ve ciddi anlamda tüm kayıtların tutulup belgelenmesi gerekiyor. Yani kolay bir süreç değil. Ancak Bangladeş'in bu talebine Amerika Ticaret Konseylerinin yanıtı da işçi haklarındaki geliştirmelerinizi yapın oldu. Yani herhangi bir şu anda yeşil ışık yakılmadı. Demin bahsettiğimiz gibi Bangladeş dünyanın en büyük ikinci hazır giyim konfeksiyon ihracatçısı olmasının yanında tamamen Bütün ham madde konusunda yurt dışına bağlı gibi gözüküyor. Kullandığı pamuğun sadece yüzde dördünü yurt içinde üretmekte. Ve bunun yanında yıllardır bunu geliştirmeye çalışsalar da ekim alanlarındaki darlık, iş gücü ve az devlet desteğiyle maalesef bunu geliştirmemiş gözüküyor. Fiber to Fashion'ın yayınladığı ilgili habere göre son yedi yılda pamuk ekimi yılda sadece yıllık oranda yüzde bir artarak ancak kırk beş bin hektara ulaşmış. Yani hala içeride kullanılan pamuğun yüzde beşi bile yurt içinde üretilmiyor. Bangladeş bazı bariyerleri aşmak için çevre ülkelerle de ticari ilişkilerini geliştirmeye çalışmakta. Bununla ilgili Bhutan'la da karşılıklı bir ticaret anlaşmasını imzalamışlar geçen hafta. Bangladeş'ten konuşmuşken bir taraftan pamuk ve elyaflarda yaşanan sıkıntıyı gündeme getirmişken bir taraftan da geri dönüşüm ürünlerinin üretime nasıl kazandırılabileceğini konuşmakta Bangladeş. Avrupa Birliği geçen dönemde aldığı kararlarla iki bin yirmi beş yılından itibaren Avrupa Birliği pazarı içine ithal edilecek ürünlerin en az yüzde otuzunun geri dönüştürülmüş liflerden üretilmesini zorunlu kılıyor. Bu da hem pamuk alanında sıkışma yaşayan Bangladeş'in hem de bu regülasyonlara uymak zorunda olan ülkenin önüne bir takım zorluklar getiriyor. Bangladeş'teki yirmi üç farklı geri dönüşüm firmasının şu andaki kapasitesinin sıfır nokta yirmi iki milyon ton olduğu belirtilmiş ilgili haberde. Yerli tekstil geri dönüşüm potansiyelinin yıllık Bangladeş'te sıfır nokta elli yedi milyon ton olabileceği belirtilmiş. Bunun da aşağı yukarı kullanıldığı takdirde bir milyar dolarlık pamuk elyafı ithalatına denk gelebileceği belirtiliyor. Ve böylelikle hem ülke ekonomisine katkı sağlanacak hem de Avrupa Birliği regülasyonlarına uyulmuş olacak. Peki bunun önünde bir takım devlet düzenlemeleri var. Bangladeş'te ihraç edilecek ürünlerde yurt dışından pamuk ithalatında vergi uygulanmıyor. Ancak geri dönüştürülmüş ürünler kullanıldığında bu ürünlerin satın alındığında yüzde yedi buçuk, satış noktasında da ek yüzde on beş katma değer vergisi uygulanmakta. İlgili sektör temsilcileri en azından bu vergilerin kaldırılmasını talep etmiş. Geçelim Bangladeş'ten Çin'e. Çin'de geçen ay açıklanan ihracat verileriyle hazır giyim, tekstil ve aksesuar sektöründe ihracat yüzde iki artarak altmış beş nokta dokuz milyar dolar olarak gerçekleşti. Yılın ilk sadece üç ayında. Bu da hazır giyim ürünlerinde yüzde bir nokta dört, tekstil ürünlerinde de yüzde iki nokta altılık bir artışa denk gelmiş. Peki Çin'in ihracatı yüzde iki artarken ve altmış beş nokta dokuz milyar dolar olurken ithalatı ne durumda derseniz? Çin'in ithalatı da yüzde on iki nokta üç artmış bunun yanında. Wow! İ-, inanılmaz bir artış. Ancak sıkı durun, Çin'in ithalatındaki bu artış maalesef bizdeki artış ya da azalışlar gibi değil. Çin'in toplam tekstil sektöründeki ithalatı yalnızca iki nokta yedi milyar dolar. Yani ihracatının yüzde beşinden bile azını yalnızca ithal ediyor. İnanılmaz bir cari fazla var bu alanda. Çin'den Vietnam'a geçelim. Vietnam iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yüz yirmi altı milyon kilogramdan fazla pamuğu Orta ve Güney Amerika'dan ithal etmiş bulunmakta. Bunun da En fazla pamuk ithalat pazarı Brezilya yüzde elli iki ile gerçekleşmiş Vietnam pamuk ithalatında. iki bin yirmi bir yılına göre Vietnam'ın pamuk ithalatı düşüş gösteriyor. iki bin yirmi dördün başlarında pamuk fiyatları hafif volatil seyretse de kilogram başına bir nokta seksen beş dolar civarına şu anda oturmuş gözüküyor Fiber to Fashion'ın haberine göre. Peki Vietnam bu pamukları ne yapıyor derseniz, Vietnam'da dünyanın en büyük üçüncü hazır giyim ihracatçısı. Vietnam'ın Singapur'a yaptığı ihracatlarda özellikle unisex ve örme ürünlerde ciddi anlamda bir artış var. Fiber to Fashion'ın haberine göre iki bin yirmi üç yılında Vietnam'ın Singapur'a yaptığı toplam giyim ihracatı yüzde otuz beş nokta altı artmış durumda. Peki Singapur bildiğiniz gibi küçücük bir ülke. Sadece bir liman ülkesi. Singapur'daki tüketim ne kadar olacak derseniz Singapur'da bunu dünyanın diğer yerlerine ihraç etmekte. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda merkezini Çin'den Singapur'a taşıyan dünyanın en büyük online fashion retailer'ı var. Bu da kim derseniz tabii ki Shein. Acaba bunun içindeki artmasındaki oran Shein olabilir mi? Önümüzdeki günlerde bunu isterseniz inceleriz. Uzak Doğu'dan geçelim ayrı bir bağlantıyla Mısır'a. Geçtiğimiz hafta Çin Tekstil ve Hazır Giyim Konseyi Mısır'ı ziyaret gerçekleştirdi. Çin ve Mısır arasındaki ikili ilişkilerin konuşulduğu ziyarette Kahire civarına üç yüz milyon dolarlık bir tekstil kenti yatırımı yapılması görüşüldü. Bu yatırım uçtan uca ve dikey şekilde, entegre şekilde kurulacak olup tekstilin tüm aşamalarını içereceği belirtiliyor. Biliyorsunuz bu aralar Mısır yükselen yıldız. Ancak Çinlilerin bu yurt dışına ilk yatırımları değil. Çinliler yıllar önce Afrika'ya yatırıma ve hatta kendine yakın Indoçin bölgesine, Myanmar'a, Kamboçya'ya ve hatta Vietnam'a yatırım yapmaya devam ediyorlar. Mısır'la ilişkilerini geliştirmek isteyen sadece Çin değil. Geçtiğimiz haftalarda Sri Lanka Ticaret Bakanı Nalin Fernando, Mısır Büyükelçisi ile görüşerek buradaki karşılıklı bağları güçlendirmek için adım atmak istediklerini belirtti. Sri Lanka'da hazır giyim sektörünün önemli oyuncularından bir tanesi. Ancak son yıllarda iç karışıklıklar ve ekonomik çöküşten dolayı Sri Lanka maalesef ciddi anlamda gerilemiş durumda. Şu anda Sri Lanka Colombo Limanı Kızıldeniz'de yaşanan gerginlikten dolayı biraz da olsa üstündeki külleri atmış gibi gözükmekte. Bu da Sri Lanka'ya belki de umut veriyor. Mısır'la Afrika kıtasına geçmişken Afrika'daki gelişmelere bakalım. Geçen hafta Amerika Uluslararası Gelişim Departmanı Kenya'ya ziyaret gerçekleştirdi ve Kenya Başbakanı ülkedeki tekstil yatırımlarının iş gücünün artması için Amerika'dan destek talep ettiğini belirtti. Hem Kenya'daki pamuk tarlalarının arttırılması, çiftçilere destek verilmesi hem de hazır giyim alanında bu alanda desteklerin arttırılması konuşuldu. Yaklaşık on bir milyon dolarlık yatırımın yapılabileceği görüşüldü. Önümüzdeki dönemde kesinleşen haberleri tekrar birlikte inceleriz.
Afrika'dan geçelim Avrupa'ya. Geçen hafta Avrupa'da işsizlik rakamları açıklandı. Fiber to Fashion'ın haberine göre iki bin dokuzdan beri istihdam oranı yirmi ve altmış dört yaşları arasında rekor seviyeye ulaşarak yüzde yetmiş beşin üstünde gerçekleşti. yirmi ve altmış dört yaşları arasındaki çalışan kesimde en yüksek oranın Hollanda, İsveç ve Estonya'da olduğu, en düşük istihdam oranının ise Avrupa Birliği'nde İtalya, Yunanistan ve Romanya'da gerçekleştiği belirtildi. Haberde ilginç bir detay ilgimi çekti. Burada Avrupa Birliği içinde İspanya, Yunanistan ve Kıbrıs'ta yüzde yirmi iki oranında overqualified, yani beklenti üstünde oranla bu üç ülke rekor kırdı. Üç ülke de Akdeniz ülkesi. Acaba aynı durum bizim için de söz konusu olur mu? Geçen hafta istihdam oranlarını incelemiştik. İşsizliğin bu kadar arttığı dönemde ara kademelerde yetkin iş gücünün bulunmadığını bahsetmiştik. Acaba aynı durum İspanya, Yunanistan ve Kıbrıs için de geçerli olabilir mi? Onu bir araştırmak lazım. Avrupa Birliği'nden devam ederken tüm bu jeopolitik gelişmeler, yüksek enflasyon ve ekonomideki değişikliklerle birlikte Avrupa Birliği içindeki Avrupalı tüketicilerin davranışlarında değişiklikler görülmüş. Bunun da hazır giyim ve konfeksiyon sektörüne etkileri ev tekstili alanında kendini gösteriyor. Ev tekstili alanında iki bin yirmi yılında yaşanan pikten altmış bir milyar dolarlık Avrupa Birliği'ne yapılan ithalat iki bin yirmi üç yılında yirmi sekiz nokta dokuz milyar dolara gerilemiş. Yani yüzde elliden fazla bir düşüş var burada. Tabii ki bunun etkisi Rusya-Ukrayna savaşı ve ekonomideki belirsizlik olabilir ancak pandemide bildiğiniz gibi hepimiz evlere hapsolmuştuk. Ve bu da evdeki rahat giyim ve ev tekstili ürünleri anlamındaki ciddi talebi arttırmış olabilir. Bu dönemde gerçekleşen pikin hala aynı şekilde devam edeceğini ummak biraz olmayacak duaya amin demek gibi bir şey. Peki ev tekstili alanında gerilemeyi ele almışken bir de Fiber to Fashion'ın spandex fiyatları ile ilgili haberine bakalım. Çin'de üretilen spandex fiyatlarının hala düşüş trendinde olduğunu belirtiyor haber. Yine iki bin yirmi bir yılında pandemi döneminde en yüksek seviyesine ulaşan spandex fiyatı o dönemden beri yüzde altmış beş oranında değer kaybetmeye devam ediyor. Aynı durum burada da söz konusu. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde daha rahat giyinmek, spor giyinmek ön plana çıkan bir trendti. Ancak yavaş yavaş normal hayata ve eski hayata dönmemizle birlikte bu alanda yaşanan ve bu tarz ürünlere yaşanan talep gitgide düştü. Ve ekonomik durumdaki belirsizlik ve dünyanın içinde bulunduğu durumdan dolayı da şu anda spandex ürünlerine geçmiş dönemki kadar belki talep olmadığından dolayı fiyat hala düşmekte. Bu bilgi de sizlerde olsun. Global tedarik zincirinde yaşanan haberleri derlediğimiz bültenin de sonuna geldik. Yarın global perakendeye değineceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarın görüşene kadar sevgi ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.